Sevgili hastalarım, bugün sizlere menopoz ve menopozal dönemle ilgili konuşmak istiyorum. Kadınlarda belli bir yaş grubundan sonra özellikle yumurtalık fonksiyonlarının azalmasına bağlı adetlerin kesilmesi durumudur. Genellikle bu ortalama kırk beş yaş elli beş yaş arası kadınlarda görülmektedir. Daha çok son yıllarda ellili yaşlar daha normal bir süreç olarak kabul görmektedir. Genellikle adet gecikmeleri olarak başlar. Bazen direkt kesilme, bazen işte birkaç ayda bir adet görme şeklinde belirtiler olur. Tam on iki ay boyunca hiç adet görme durumu olduğunda biz menopoz tanısı koyarız. Menopoz süreci premenopozal dönem, menopozal dönem ve postmenopozal dönem olmak üzere üç gruba ayırırız. Premenopozal dönem, menopoz öncesinde yumurtalık aktivitesinin östrojenin azalmasına bağlı yavaş yavaş adet düzensizliğinin olduğu dönemdir. Her kadında tabii ki böyle seyretmez ama genellikle bu süreci yaşar birçok hanım menopoza girmeden önce. Adet düzensizlikleri olmaya başlar. Sık adet görmeler, gecikerek adet görmeler şeklinde belirti verir. on iki ay boyunca tamamen adet görmemişsek de buna da menopozal dönem adı verilir. Bu süreçten sonra adet görmek normal bir durum değildir. Yani on iki ay geçti ve daha sonrasında bir kanama olduysa bu önemlidir. Postmenopozal dönemde menopoza girdikten sonraki altı sekiz on yıl arasındaki süreci kapsar. Bu dönemde de yine kadınlarda menopozun, yani östrojenin azalmasına bağlı, menopoz sürecine bağlı bir takım şikayetler gözükür. Menopoza girmeyi etkileyen faktörler daha çok genetik faktörler özellikle önemlidir. Çünkü her kadının doğuştan yumurtalık sayısı bellidir. Psikolojik faktörler önemlidir. Yaşanılan stres, travmalar, çok uzun süre infertilite yani kısırlık tedavisi gören hastalar, uzun süre sigara içimi, çeşitli hastalıklar menopozu tetikleyen faktörler arasında yer alır ama en çok genetik faktörler sorumlu tutulmaktadır. Menopozal süreci doğal menopoz, erken menopoz ve cerrahi menopoz olarak da üçe ayırmaktayız. Doğal menopoz genellikle kırk beş yaşından sonra, dediğim gibi son yıllarda daha çok ellili yaşlardan sonra adetlerin kesilmesiyle ortaya çıkan durum olarak değerlendiriyoruz. Erken menopoz ise kırk beş yaşından önce kadınlarda adetlerin kesilmesi durumudur. Bunlarda muhakkak tedavi düşünülmelidir. Cerrahi menopoz ise herhangi bir nedenle cerrahi olarak, yani ameliyat gerektiren durumlarda kadının rahiminin ve yumurtalıklarının alınmasıyla, özellikle yumurtalıkların alınmasıyla adetin kesilmesi durumudur. Menopozun belirtilerine bakacak olursak tabii ki bu her hanımda çeşitlilik göstermekle beraber birçoğunda genel semptomlar ateş basmalarıyla başlar. Östrojenin azalmasına bağlı işte gerginlik, ateş basması, terlemeler şeklinde kendini belirtir. Özellikle östrojenin azalmasına bağlı tüm vücutta olduğu gibi vajinal bölgede kuruluk, işte genital organlarda küçülme, cinsel ilişkide ağrı, isteksizlik, işte sık idrara çıkma gibi bir takım sanki ürolojik şikayetleri varmış gibi belirtiler oluşur. Bunun yanında özellikle metabolizmada yavaşlama olduğu için kilo alma eğilimi, yine metabolizma yavaşlamaya bağlı olarak işte kalp hastalıkları, tansiyon hastalığı gibi bir takım hastalıklara karşı da risk artışı olmaktadır. Daha da önemlisi ilerleyen yaşlarda da özellikle kemik mineral kaybına bağlı da kemik erimesi ve osteoporoz riskiyle karşı karşıyadır menopozal dönemdeki kadın. Bize hasta adet gecikmeleriyle başvurduğunda tabii ki yaş göz önüne alınır. Muayene bulgularında işte rahim duvarında incelme, adet olamama sonucunda yumurtalıklarda yumurtaların, foliküllerin azalmasıyla zaten menopozdan şüphelenmiş oluruz. Özellikle adet döneminde ikinci ya da üçüncü gününde yapılan hormon testleriyle de tanı kesinleşmiş olur. Menopozal dönemdeki tedavilerde tabii ki önce semptomatik tedaviler olmalı. Yani ateş basmaları, gerginlik gibi şikayetlerde muhakkak tedavi düşünmeliyiz. Bir de hormon replasman tedavisi dediğimiz, yani özellikle erken menopoza giren kişilerde östrojenin azalmasına bağlı vücutta oluşabilecek belirtiler, işte yaşlanmalar, kalp beyin fonksiyonlarında yaşlanma, kemik erimesi gibi bir takım fonksiyonlar ya da genitoüriner bölgede östrojenin azalmasına bağlı şikayetler için genellikle hormon replasman tedavisi düşünülmektedir. Herhangi bir risk faktörü yoksa bu östrojen ve progesteron dediğimiz hani siklik ilaçlarla sağlanır. Genellikle bu ilaçların alınmasıyla beraber hem menopozal semptomları gidermede, yani ateş basmalarını azaltmada, hem işte östrojenin azalmasına bağlı kardiyovasküler ya da diğer sistemik hastalıklara karşı risk azalmada, hem de kemik mineral densitesi artarak osteoporoz dediğimiz hani ciddi kemik erimelerinin önüne geçilmektedir. Bununla beraber alternatif tedaviler düşünülebilir. Genellikle bu kişilerde dengeli doğal beslenme, hani doğal kalsiyum alımı, E vitamini alımı, D vitamini alınması ve egzersiz önerdiğimiz takviyeler arasındadır. Bazen de ciddi ateş basmaları olduğunda eğer menopozal semptomlara H R T yani hormon replasman tedavisi veremediğimiz durumlar varsa ya da hasta ileri yaştaysa da bunlarda da daha çok bitkisel kökenli fitoöstrojen dediğimiz yani bitkisel orijinli tedaviyle de rahatlatıcı semptomları giderici tedaviler uygulamaktayız.